Tek millet, tek devlet, tek bayrak, tek vatan sevdasıyla evet demek için bu salonları dolduran parti büyüklerimi, dostlarımı ve de hemşerilerimi sevgi, saygı, hürmet ile selamlıyorum. yedi yüz seksen bin kilometre karelik Türkiye'nin her karış toprağında karıncalar gibi çalışkan, arılar gibi üretken olarak hizmet üreten, hizmetin destanını yazan AK Parti'nin çok kıymetli kurmaylarına ve onun yardımcılarına da Türk milletim adına teşekkür ediyorum. İnanın arkadaşlar, Türkiye'de bir hizmet destanı yazılıyor. Öyle bir destan ki kör görür, sağır duyar, ahraz dile gelir söyler. Ama bu destanı bu ülkede görmeyenler var. Çünkü kulakları var duymuyor, gözleri var görmüyor, dilleri var doğruları söylemiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nden bahsettiğimi hemen anlamışsınızdır. İnanın, inanın arkadaşlar, bunların bu Türkiye'nin hiçbir yerinde bir tek eserleri yok. Bir tek eserleri yok. Ama palavraları pek çok. Bizim de bunlara karnımız tok. Tek sermayeleri altı ok, onu da atmaya yayları yok. Bunlar, bunlar bu milleti boş kaşıkla beslerler. Bunlardan hizmet beklemek, Çamlıdere'de Cumhuriyet Caddesi'nde hızlı treni beklemek gibi bir beklemektir. Arkadaşlar, Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi, inanın bu topraklar için rahmet olup yağan bereketli bir buluttur. Yeter ki biz tarlayı iyi ekmesini bilelim. Şimdi ne ekeceğiz tarlaya? Evet ekeceğiz. Ve de on altı Nisan'dan sonra büyük Türkiye, güçlü Türkiye, dünyada lider Türkiye'yi hasat olarak alacağız. Var mıyız? on altı Nisan'da evet'e.
Evet arkadaşlar, sağ tarafa bakamıyorum. Sağ tarafa bakınca gözüm kamaşıyor. Hakikaten de orada ışıl ışıl ışıldayan, Ankara'yı hizmetleriyle abad eden, Ankara'nın her karış toprağını hizmetle tanıştıran, düşmanlarını da teker teker çatlatan Büyükşehir Belediye Başkanım Melih Gökçek Beyefendi var. İnanın, inanın arkadaşlar, hadim kişi sözden değil, halden anlayan kişidir. Melih Bey hakikaten halden çok iyi anlar. İstemeden verir. Gözlerimin içine bir bakar, yüreğimi okur, beynimi okur. Çamlıdere'de bir jeotermal otel ve de hamam inşaatına başladım. Kara kara düşünüyorum. Herkes diyor ki Melih Bey'e müracaat edersen Melih Bey ne lazımsa yerine getirir. Kardeşim her şeyi Melih Bey'den istemeye yüzümüz yok. Ben evde hanımdan bir bardak su istiyorum. İnanın ikinciyi kalkıp kendim içiyorum. Mutfaktan bağırıyorum, hanım sen ne istiyor musun su diye. Aynı şekilde, aynı şekilde Melih Bey'den de her şeyi isteyemiyoruz. Ama o hadim kişi nereden anlamışsa anlamış, başkan dedi, otelin için, hamamın için bir ihtiyacın var mı? Dilim varmıyor söylemeye, ihtiyaç çok ama bizde de gurur çok. Şöyle bir baktım, efendim dedim maşallah Ankara'nın arkasında beton gibi demir gibi duruyorsunuz. Anladım dedi, betonun ve demirin yok. Ve arkadaşlar Çamlıdere Termal Otelimizin ve de hamamımızın demiri de betonu da hayırlı olsun. Ama arkadaşlar bu hayır Cumhuriyet Halk Partisi'nin hayrı değil. Bu hayır Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri'nin niyet hayır, akibet hayrı. Bakın, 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 onların da bir hayrı var. Boğaz Köprüsü'ne hayır, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne hayır, alt geçit üst geçit hayır. Onların hayrı da eski Yeşilçam filmlerindeki Cüneyt Arkınlı sahneler vardı. Hayır olamaz, hayır diye. Onların hayrı bu hayır.
Evet arkadaşlar, ben Ankara'da doğdum, büyüdüm. Çamlıderelik son hadde kadar damarlarımda mevcut. Ankara'da kış günlerinde yerlerin ve gökyüzünün kara olduğu günleri hatırlarım. O kuşların dallarından ve de göklerden ölü olarak yerlere düştüğü günleri hatırlarım. Ama Allah'a şükür Melih Gökçek Beyefendi'nin çabaları neticesinde o kara bulutlar dağıldı. Gökyüzünde mavi semalarda uçan güvercinlerde, kuşlarda artık Büyükşehir Belediye Başkanımı selamlamadan geçemiyor. Memurların ve işçilerin mesai saatlerine yetişmek için evlerinden üç saat önceden çıktıkları günleri unutmadık. Mesai bitiyor, dört saat sonra evlerine trafikten ulaşamadıkları günleri unutmadık. Mesai saatinden fazla trafik sorunu vardı. Allah'a şükür Ankara Mimar Odalarına rağmen, Mühendisler Odalarına rağmen, Cumhuriyet Halk Parti'nin engellemelerine rağmen Ankara'nın her tarafı alt geçit, üst geçitlerle donatıldı ve de Ankaralı artık pikniğe gider gibi işine gider bir duruma geldi. Sayın Başkanım, Ankaralılar olarak size minnettarım. Arkadaşlar, arkadaşlar bakın. En büyük sizlersiniz, en büyük Türk milleti, biz bu büyüklükte dünyaya sığmayacağız. Bakın, bakın kıymetli hemşerilerim. Tam da eğilecek başkanı buldunuz ha. Bakın arkadaşlar, Melih Bey Çamlıdere'mizin köylerine altmış aileye elli tane koyun, bir tane de koç verdi. Koça gerek yoktu, her Çamlıdereli bir koç. Fakat koçları da geldi. Ve, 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 ve bizim Balteke'ye nerede arkadaşlar? Çamlıdere'ye kovan verdi, Çamlıdere'ye petek verdi ve de bunların arılarını verdi. Arı milleti bu durur mu? Öyle bir çalışkan, öyle bir üretken. Çamlıdere'de yirmi dört saat çalışıyorlar arılar. Bakın marifetlerini bir görün.
Çamlıdere'de Büyükşehir Belediye'miz Melih Gökçek Beyefendi'nin arıları. Bakın ne yapmışlar biliyor musunuz? Evet yazmışlar, evet. Yani, yani Melih Gökçek, Çamlıdere bir araya gelir de darılar, arılar bile eveti yazmaz mı? Evet arkadaşlar, Çamlıdere'de bu seçimlerde yüzde doksan oy istiyorum. Hedefim yüzde doksan olmayacak bir tane daha noksan. Söz mü? Evet mi? Çok bağırdınız, nikah masasında gelini kaçırırsınız. Yani evetler iyi, güzel. Hakikaten arkadaşlar, Çamlıdere'mizde, Ankara'mızda hizmetlerle abat oluyor. Her karış toprağı hizmetlerle doluyor. on altı Nisan'da niye evet diyoruz? Bunu Melih Gökçek Beyefendi, il başkanımız, milletvekillerimiz size dolu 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 anlatırlar. Ama ben de birkaç tanesine değinmeden geçemeyeceğim. Diyorlar ki Türkiye'de rejim değişiyor. Arkadaşlar, Türkiye'de rejim değil değişen. Futbol oyununu bir düşünün, herkesin bildiği. Bizim takım artık dört iki dördü oynayamıyor. Bu sistem bize uymuyor. Diyoruz ki bu yapıya, bu futbolcuya, bu hocaya dört iki dört üç iki bir oynayacağız. Sistemimiz bu olacak. Yani değişen sistem, top gene aynı top yuvarlak. Kale gene iki tane, futbolun sınırları gene belli. Dışarı çıkınca ya taç oluyor, ya korner oluyor, ya avut oluyor. Üç direğin arasından da kurallar dahilinde hedefi vurursa gol oluyor. Değişen futbol değil, futbol takımının sistemi. Bunlar bunu iyi bilsinler. Bir ikincisi de on sekiz yaşındaki gençler milletvekili olabilirler mi? Şöyle bir bakıyorum gençlere. Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'ni Türkiye'ye emanet ettiği gençlere siz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde demek ki birkaç koltuğu çok görüyorsunuz. Olmaz öyle şey. Seçme hakları var ise seçilme hakları da olacak. altı yüz milletvekilini seçeceğim, seçebileceğim ama ben meclise giremeyeceğim. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Gençliğin enerjisiyle bizlerin tecrübesi bir araya gelirse Akşemseddin'le Fatih Sultan Mehmet'lerin bir araya geldiği gibi çok Konstantineler fetholunur. Ve de fetholunacak. En ufak bir şüpheniz olmasın. Biz gençliğimize güveniyoruz. Biz tecrübeli insanlarımıza güveniyoruz.
Şöyle bir güvercin düşünelim, kuş düşünelim arkadaşlar. Kuşun iki tane kanadı var değil mi? Bu iki kanat çalıştığı zaman kuş uçuyor, yükseklerde yer alıyor. Ama kanatlardan bir tanesi çalışmadığı zaman, işte bu kanatlardan birisi enerji, gençlik, birisi de tecrübe. Bir tanesi çalışmadığı zaman o kuş uçamıyor. Uçamayan kuş tavuk oluyor. Tavuğun önüne de yemini veriyorsunuz, arkasından yumurtasını alıyorsunuz, haberi olmuyor. Biz tavuk değil, yükseklerde yer alan kartallarız, atmacalarız. Onun için gencimize de, tecrübelimize de sahip çıkacağız. Durmak yok, yola devam. Bakın arkadaşlar, biz hiç durmadık, durmayacağız da. Çamlıdere'de neler yaptık, neler yaptık, daha da neler yapacağız. Sadece iki bin on yedi yılı içerisindeki Büyükşehir Belediye Başkanımın projelerinden bahsedeceğim. Çamlıdere'nin altyapısı, içme suyu şebekesi dahil komple yenileniyor. Az bir şey değil. Çamlıdere'miz yüzde seksen yedi oyla Ankara birincisi olduğu için hizmetler Çamlıdere'den başladı. Çamlıdere'mizin köylerinin yüzde altmışı asfalta kavuştu. Ve bu sene, bu sene körün beklediği bir göz, Allah verdi iki göz. yüz kilometre Çamlıdere'ye asfalt geliyor. Çamlıdere'nin Çamlıdere'mizin asfaltlanmamış bir tane köyü bile kalmayacak. Ben buna inanıyorum. Fakat Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, sonbahar ayında sizinle birlikte, sizin pilotluğunuz, kumandanız dahilinde bir Benli Yaylası'yla birlikte ziyaret ettik. Oradan gelirken de iki sefer arabamızın lastiği patladı. O yola bir daha gitsek bu sefer on iki sefer lastiğimiz patlar. Bu yüz kilometrenin üstüne Benli Yaylası içinde artı kademe gibi elli kilometre daha istiyor Benliler sizden. Bakın arkadaşlar, siz evet diyorsunuz, Melih Bey de evet diyor. Evetler de karşılıklı. Balık tutmaya giden avcı oltasının ucuna yemi cömertliğinden takmaz. Sakın cömert zannetmeyin. O balığı evine götürmek için takar. Bizim de bu cömertliğimiz eh işte. Anlayıverin gari.
Evet arkadaşlar, inşallah Çamlıdere her şeyin en iyisine, en güzeline layık. Bundan en ufak bir şüphemiz var mı? Yok. Niye yok? Allah'ın veli kullarından Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri on beşinci yüzyılda yedi yüz seksen bin kilometre karelik coğrafyamızın içerisinde niye kendisine Çamlıdere'yi mesken seçmiş? Ebedi istirahatgahına niye Çamlıdere'de çekilmiş? on dört tane kitap yazmış. Dünya kütüphanelerini teker teker taradık. Profesörleriyle, doçentleriyle, ilahiyat fakültesiyle Şeyh Ali Semerkandi Hazretlerini rivayetten çıkarttık, bilimsel bir yere oturtturduk. O mübarek zatın evlatlarına her zaman her şeyin en iyisini, en doğrusunu yapmak düşer. Bu on altı Nisan'da da en doğrusu evet. Evet mi? İşte budur marifet. Evet arkadaşlar, Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri'nin manevi evlatları, manevi torunları Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle Kızılay'ı bombalayanlardan değil, Gar'ı bombalayanlardan değil, Kızılay'ı bombalayanlardan değil, Türkiye'nin selameti için sandıkları oylarıyla bombalayanlardan, demokrasi bombacılarından olacak. İnşallah değil mi arkadaşlar? Yüzde doksanı tutturacağız. Ben bundan eminim. Sizler de eminsiniz. Burada il başkanım, milletvekillerim de emin oldular. Çamlıdere'ye güven tam, Çamlıdere'nin notu tam. Ben bazen haykırıyorum. Sizin hakkınızı isterken kavga bile ediyorum. Ama diyorum ki bırak ben haykırayım. Susarsan sen matem et. Unutma ki şairleri susan bir millet, sevenleri toprak olmuş öksüz çocuk gibidirler. Hakkınızı arayacağım. Hakkınız için haykıracağım. Sizleri öksüz bırakmayacağım. Sizler çünkü bugün burada bizi yalnız bırakmadınız. Ne yapsak sizin için az. En büyük başkan sizin hizmetkarınız olan bu başkan. Sizlere hizmetkar olmaktan onur duyan bu başkan. Ağalıktan, beylikten hizmetkarlığın daha kutsal olduğunu bilen bu başkan.
Hak aranır, hak alınır. Sizin hakkınızı hiçbir yerde yedirmedim, yedirmeyeceğim de. Öyle öyle de olsa, söve söve de olsa, döve döve de olsa alacağım. Yeter ki, yeter ki benim arkamda böyle kapı gibi durun. Hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nin döner kapısı gibi değil, kale kapısı gibi durmaya devam edin. Evet arkadaşlar, bugün bu, bugün bu tablonun yaratılmasında emeğe geçen Çamlıdere Köy Dernekleri Genel Başkanımız Yusuf Sarışen Beyefendi'ye, Muhtarlar Derneğimizin Başkanı Dursun Küdükçü Beyefendi'ye, Ankara'ya Hizmet Edenler Derneği Genel Başkanı, böyle de bir dernek varmış, Ankaralılar yeni öğreniyorlar. Onun Genel Başkanı kıymetli hemşerimiz Hilmi Yaman Beyefendi'ye, Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun Başkanı öz evladımız Adem Ceylan Beyefendi'ye ve de buraları dolduran ve de buraları dolduran başımın tacı sizlere teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, durmak yok, yola devam. Büyük Türkiye'dir benim davam. Kim buna karşı çıkarsa ancak onlarla olur kavgam diyor. Hepinizi sevgi, saygı, hürmet ile selamlıyorum.